Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün araba satıcısı yani Galeri Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Galeri Tycoon oynuyoruz. Oğlum bunu en son oynayalı var ya, üzerinde kaç ay geçti haberim bile yok. Bak konuşamadım, o kadar sinirlendim yani. Arkadaşlar bunu en son var ya beş altı ay önce falan oynamış olmamız lazım. Hangi aydı ya? Haziran mıydı? Mayıs mıydı? Haziran mı? Ne öyle bir şeyde oynamıştık ya. Baya bir uzun zaman oldu arkadaşlar bu oyunu oynamayalı ve sizden demiştim ki eğer bu videoyu üç bin like gelirse bunun devamını çekeceğim demiştim ve o video üç bin dokuz yüz like gelmiş ama ben hala devamını çekmedim. Evet, mükemmelim gerçekten. Abi o üç bin like geçmiş o video, niye yenisini çekmiyor falan demeniz lazım oğlum ya. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Her neyse arkadaşlar, daha fazla boş yapmayalım ve ne yapalım biliyor musunuz? Galeriyi geliştirmeye başlayalım arkadaşlar. Çünkü bugün efsane işler yapacağız. Yani buradaki arabaların hepsi çok dandik arabalar. Bugün görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi bine yakın paramız var arkadaşlar. Fakat bu oyunda yani araba satarak falan değil, asıl para arkadaşlar araba sürerek geliyor. O yüzden ben efsane bir araba satın alarak direkt başlamak istiyorum. Bütün paramı arabaya harcayacağım arkadaşlar. Neredeydi oğlum benim alacağım araba? Ben Camaro mu alacaktım? Bu yetmiş bin dolardı. Şurada bir tane araba. He, şunu alacaktım ben ama arkadaşlar bu da yüz bin dolar. Bütün paramızı bitirir bu ya. Biz en iyisi Camaro alalım arkadaşlar ya. Bence Camaro çok daha mantıklı. Tamam, Camaro'ya geldim ve yetmiş bin dolar vererek bunu aldım arkadaşlar. Fakat ilk önce bir de dükkanımıza platform almamız gerekiyor. Çünkü platform yokken arabayı nereye koyacağız? Tabii ki de çok saçma. Şu duvarları da bir alalım. Şu duvarları bir bitirelim ya. Etrafını bir kapatalım şu dükkanı artık arkadaşlar. Heh tamam, ikinci kat için paramız yetmiyor şu an zaten. Olsun tamam. Şimdi platform arkadaşlar. Platform dört boşta. Buna hemen arabamızı koyalım. Camaro'muzu koyalım. Camaro efsane oluyor. Buradan bir de Camaro'muzu çağıralım arkadaşlar. Camaro'yla bir tur atalım isterseniz. Sür diyelim ve Camaro gelsin. Efsanesi sen. Oğlum çok güzel bu ya. Hemen ne kadar hızlanıyor bir bakalım. İstersen bunda bir yarışa falan da girebiliriz arkadaşlar. Oğlum çok güzel, egzoz falan patlıyor bunun. Ya var ya, zaten oyundaki asıl para arkadaşlar araba sürerek geliyor zaten, az önce de söylemiştim. Yani araba satmak falan boş iş bence. Araba sürmek çok daha mantıklı ve araba sürmek çok daha hızlı bir şekilde para kazandırıyor size arkadaşlar. Şimdi selamünaleyküm. Ya, ya yarış yapacaktım ya arkadaşlar, yarış yeri dolu galiba. Burada da bir tane kardeşim bekliyor. Kardeşim bak, benim arabam da sarı, seninki de sarı. Bence kapışmamız lazım. Bence yarışalım. Değil mi lan yarış, bakayım bir. Hala bitmemiş arkadaşlar. Hadi bitirin oğlum ya. Sizin bekleyeceğiz biz. Arkadaşlar biz bunları boşuna yere beklemeyelim. En iyisi birazcık daha sürelim ve hatta dükkanımızı geliştirmeye gidebiliriz bence. Ama şöyle birazcık daha tur atalım ki iyice paramız biriksin arkadaşlar. Şöyle paramız bir kırk beş bin falan, kırk bin kırk beş bin civarında bir gelsin arkadaşlar. Ondan sonra gidip iyice dükkanımızı geliştirebiliriz bence. Oğlum araba yüz otuz dört basıyor ya. Çok hızlı araba. Ve tipi çok güzel bence ya. Sarı arabaları gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Taksiye benziyor birazcık ama taksi değil bu ya. Sakın yanlış anlamayın yani. Sakın karıştırmayın bunları, tamam mı? Bu böyle taksi mi olur oğlum ya? Taksi dediğin adam böyle gider, yolcuyu bırakır falan filan. Bu bildiğin yarış arabası. Bu arada hemen şöyle yarışımıza bakalım. Yarış var mı hala? Allah'ım hala bitmemiş yarış ya. Ne zaman bitecek bu yarış? Ben de yarışmak istiyorum ya.
Arkadaşlar bu yarışın biteceği yok ya. Biz bir dükkana gidelim bakalım geliştirebileceğimiz şeyler var mı? Hemen bir gidelim dükkanımızı geliştirelim. Çünkü bu yarışı beklersek oho daha akşama kadar bekleriz yani. Oğlum oho adamların dükkanlara bak, ne güzel dükkanları verdiler ya. Bizim dükkan var ya çok kötü kaldı arkadaşlar. Yani kötü değil de birazcık dandik kaldı gibi yanında. Çünkü geliştirmedik ki, adam gibi oynamadık bile şu oyunu ya. Tamam şimdi şuraya bir geldim arkadaşlar, tamam mı? Yeni kat için yüz otuz beş bin mi? Oha! Oğlum bende hiç para yok ki. Nasıl yüz otuz beş bin? Şu arabaları satamıyoruz mu ya? Aha yarış yapmak ister misin diyor. İsterim lan tabii ki yarış. Çok isterim yarış yapmak. Hadi yarışalım. Ben arabamı nasıl çalıştıracağım? E arabam çalışmıyor ki benim. Heh şuraya tıklayacakmışız, tamam. Selamünaleyküm. Hadi yarışalım, gel buraya. Nereden yarışacağız ki ama oğlum, yarış alanına gitmemiz lazım. Biz böyle düz yolda yarışırsak hiçbir şey yaramaz ki bu ya. Durun arkadaşlar bir yarışalım şununla, tamam mı? Şöyle bir gidelim. Bundaki Ferrari mi bu, ne bu arkadaşlar? He şuradan giriyoruz yarış alanına. Doğru ya lan, burada da vardı farklı bir tane yarış alanı. Hemen geldim. Allah kahretsin. Gene mi kaçırdık yarışı? Ya. Durun arkadaşlar şu yarışı bir izleyelim. Bu bir bitsin hemen hızlıca, tamam mı? Ondan sonra size sıra bizde. Hay diyor. Ben de hemen bunu selam vereyim. Hay merhaba merhaba. Bekle güzel kardeşim, adamların yarışı bitsin. Aha gel gel hadi başlıyoruz, gel. Gel başlıyoruz. Başla dedim. Ee, drag istiyorum ben. Otoban değil. Oğlum drag verdin. Niye otobana verdin? Drag daha güzel. Ben düz yolda kapışmak istiyorum ya. Allah'ım bu da otoban dedi. Vallahi gittik ya. İyi tamam ben de otobana vereyim bari. Oğlum drag daha güzel değil miydi ama ya? Neyse arkadaşlar sıkı. Hayır beni çıkartma. Allah'ım oğlum ben ne gireceğim yarışa lan? Adam arabasını değiştirdi arkadaşlar. Vallahi umarım iyi olan arabayı almamışsındır. Oğlum gene mi seçim yapıyoruz? He bir de harita seçiyoruz. Arkadaşlar ben bir tur istiyorum. Bir tur. Üç tur çok fazla oğlum. sekiz saat sürüyor üç tur ya. İnşallah bir turda tam iki tur seçilmiş ve üç araba yarışıyoruz. Benim arabam sizinkilerden daha uzun ama ya. Başladık. Kim önde gidiyor? Oha! Oğlum bu da çok hızlı gidiyor ama. Ya oğlum benim arabam bu kadar hızlı değil miydi? Allah! Sonuncu olduk ya. Oğlum ben ne bileyim benim. Aha kaza yapıyorlar. Tamam kaza yaparlarsa geçerim bunları arkadaşlar. Kaza yapın, kaza yapın. Evet çok mantıklı. Uuu solladım birisini lan. Şu anda kaçıncıyım? Üçüncüyüm ama hala. Nasıl üçüncüyüm oğlum? Solladım az önce ben birisini. Aha bunu ben sollamıştım. Bu şimdi bir daha beni solladı. E ben ne anladım bu işten abi? Ben hep üçüncüydüm, hala üçüncüyüm ya. Böyle iş mi olur ya? Arkadaşlar bu adamların arabalar çok iyi ya. Gerçekten. İlla Robux yatırıp en iyi arabayı mı satın alayım? Onu mu istiyorsunuz yani gerçekten? Eğer onu istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Muhtemelen bunlar da onu istiyor yani. İlla diyorlar ki abi diyorlar git en pahalı arabayı al ve gel bizi hemen burada yemelisin diyorlar. Vallahi beni sinirlendiriyorlar ya. Oğlum biz galericilik yapıyorduk, yarışlara başladık, yarışçılarda sonuncu olduk. Bu ne oğlum ya? Ben nasıl yetişeceğim bunlara ki? Benim araba yüz otuz dört basıyor. Vallahi bir şey diyeyim mi? Bence benim araba bunların arabalarından çok daha güzel duruyor dışarıdan. Ama gitmiyor araba ya. En fazla bu kadar gidiyor. Bence yeterince rezil olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Ne zaman bitiyor bu yarış? Allah aşkına bitsin artık. Çünkü yeterince rezil oldum bence. Artık bitebilir mi? Hadi oğlum bitsin artık da şu rezilliği. Rezil. Oğlum daha iki tur daha, bir tur daha var lan. Allah'ım. Ben en iyisi buraları hızlandırayım arkadaşlar. Çünkü sabaha kadar sürecek bu yarış.
Yalnız bir şey diyeyim mi arkadaşlar, yaklaşık kırk sekiz saat oldu. kırk sekiz saattir yani toplam iki gündür hala bitiremedim yarışı. Arabam o kadar yavaş ki adamlar üçüncü yarışa başladı. Ben hala birinci yarıştayım. Bu ne böyle ya? Bitmiyor arkadaşlar, vallahi bitmiyor. Neyse artık yapacak bir şey yok. Yani iyi ki o az önceki ilk gittiğimiz yarışa da girememişiz. Vallahi iyice rezil olurduk yoksa. Şuna baksanız oğlum, sonuncu oldum ya. Bir adamlar bana tur at, tur bindirdi neredeyse ya. Bitmiyor mu oğlum bir yarış? Vallahi adamlar sekiz kere bitirdi, ben hala yeni bitiriyorum ya. Neyse sen bana bir ödül ver yeterli kardeşim benim, tamam mı? Vallahi istemiyorum yarış marış. Hadi görüşürüz. yedi bin dolar aldık arkadaşlar ve paramız yüz bine geri gelmiş, tamam. Vallahi şunların yanında rezil oldum ya arkadaşlar. O yüzden direkt kaçtım, onların yanında uzadım direkt yani. Hiç duramazdım vallahi billahi, rezil ettiler beni ya. Hemen gidelim biz otoparkımıza, artık yeni araba falan satın alacağız. Ne yapalım oğlum ya, illa Robux satıracağız ya. Tamam şimdi selamünaleyküm. Tekrardan geldik dükkanımıza arkadaşlar. Şimdi şu dükkanı bir geliştirmemiz lazım. Tabelamızı bir ilk önce alalım, tamam mı? Oğlum niye böyle yazıyor? Hani Emirhan Galeri yazıyordu burada. Allah Allah. Burada niye böyle yazıyor? Emirhan Galeri işte. Emirhan Galeri. Değiştir. Hayır oğlum değiştirme. Ya arkadaşlar isim böyle bozuk çıkıyor ya. Bunun sebebini bilen varsa yorumlara yazsın. Şimdi banyo satıyorlar yirmi bin dolara. Bence hiç gerek yok. Kahve odası satıyorlar dört bin beş yüz dolara. Bence burada hiç gerek yok da neyse artık alalım bari, kahve mavi içeriz. Oğlum kat ikiyi nasıl satın alacağım ben? Çok pahalı bu ya. Arkadaşlar biz en iyisi Robux falan yatıralım ya. Yoksa biz bu dükkanı geçirmenin imkanı yok arkadaşlar. Bu dükkanı nasıl geliştireceğiz biz? Şöyle içeriye masamızı alalım. Ee, araba kapımızı alalım. Arabalar da buradan çıksın tabii ki de. Kaldırma falan hiçbir şeye paramız yetmiyor. Tamam çok güzel. Platformların hepsi dolu galiba arkadaşlar. Aynen platformlarda dört tane platform var. Hepsi de dolu zaten. Şimdi bunlar kaç para veriyordu? Burada yazıyordu elli dolar bu veriyor. Bu da elli dolar veriyor. Şurada bir tane Mini Cooper almıştık en son. Bu da elli dolar veriyor. Bu elli altı dolar veriyor. Oğlum bu ne böyle ya? Hiçbiri bir işe yaramıyor ki. Neyse birazcık da Mini Cooper'ı sürelim. Ben Mini Cooper'ı sürmeyi unuttum oğlum ya. Tamam Camaro'yu sürdük de bir de Mini Cooper'a bakalım arkadaşlar. Ben bu Mini Cooper'ı hiç sürdüğümü hatırlamıyorum valla. Sürelim bakalım bu ne kadar hızlanıyor. Hemen sürmeye bastım ve başlayalım bakalım. Bunun en son maksimum hızı ne kadarmış bir onu da test edelim arkadaşlar. Evet sekiz saat oldu, hala altmış beşteyiz, yetmiş olduk. Çok güzel ilerliyoruz. altıncı viteste doksandayız. Şöyle sonra kral Allah. Oğlum araba yoldan çıktı, ne oluyor la? Bu arabanın yol tutuşu çok kötü. Adamlardaki arabalara bak, Porsche falan var lan bunlarda. Ya ben hiç böyle şeyler yok ya. Benim bunları acilen satın almam lazım arkadaşlar. Biz çok geri kalmışız bu oyunda, çok geri kalmışız. Çünkü ben o, o bir önceki video üç bin like'dan fazla geldiğini unutmuşum ya. Hiç görmedim ki. Arkadaşlar doksan üç basıyormuş bu da en fazla. Vallahi keşke üç bin like geldiğini görseydim, hemen yeni bölümde çekerdim. Bir an önce gelişirdik ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Geç olsun güç ölmesin arkadaşlar. Biz bu oyunda gelişeceğiz. Ben bunu kafaya koydum yani. Kesin olarak geçmemiz lazım. Çünkü çok acele geçmemiz lazım. Hiçbir şeyimiz yok çünkü. Hemen şimdi Mini Cooper'ımızı buraya koyduk tekrardan.
ile gezmek çok daha mantıklı çünkü Mini Cooper bayağı bir yavaş arkadaşlar. Yani Camaro'ya göre bayağı yavaş kaldı. Şimdi şuradan bir arabalara bakmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu Halloween o az önce git, ilk gittiğimiz yarışta yaptıkça şeker topluyoruz ve şeker topladıkça da bize böyle arabalar veriyor arkadaşlar. Bu da muhtemelen Cadılar Bayramı özel bir etkinlik arkadaşlar. Zaten bütün Roblox oyunlarında var bu artık Cadılar Bayramı konsepti. Bence gayet güzel olmuş. Şimdi bir dükkana tekrar girelim. Boş boş konuşmayalım ve arabalara bakalım. Şurada Supra varmış ama Supra o kadar da hızlı değil arkadaşlar. Ucuza satıyorlar çünkü Supra'yı. Şu spor arabalar falan çok hızlanıyor. Elektrikli araba var mesela, Tesla var burada. Bu da çok hızlı hızlanıyor. Ama bunları Robux'a satıyorlar. Dediğim gibi eğer bu video üç bin like gelirse bunları satın almayı düşünüyorum. Veya direkt para yatırır en hızlı arabayı alırım arkadaşlar yani. Ben de artık bizim için hangisi en uygun olursa muhtemelen onu alacağım ben. Burada var ya deli deli arabalar var ya. Acaba en pahalı araba ne kadar basıyor? yüz doksan iki basan var. Bu Lamborghini arkadaşlar yüz doksan basıyor bu da. Başka ne var? Ferrari var burada bir tane eski bir tane Ferrari iki yüz basıyor bu da. Yine Porsche falan var. Çok güzel arabalar var ya. McLaren falan var oğlum, bunlar ne? Ya benim bunları acil almam lazım. Bugatti varmış. Bugatti de beş milyon. Ya bunlar çok pahalı ama bence almaya değer şeyler ya. sekiz milyon falan filan. Bunlar çok hızlanıyor ve efsane arabalar. Umarım video hoşunuza gider ve umarım like atarsınız. Dediğim gibi bu video üç bin like gelirse bu arabaları satın almayı düşünüyorum ve şu dükkanı artık bir geliştirmemiz lazım. Bir de şu isim işini çözmemiz lazım arkadaşlar. Bunu da bir yorumlara yazarsanız sevinirim yani. Ben anlamadım tam olarak. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de aşağıda bulunan zil butonuna tıklayabilirsiniz. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.